Herkese merhaba, Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pazı ile yapabileceğiniz davet sofralarına yakışan lezzetli bir peynirli pazı sarması tarifi vereceğim. İsterseniz yoğurtlu, isterseniz sade olarak sunum yapabilirsiniz. Bu şekilde bir demet pazı kullandım. Miktarları istediğiniz ölçüde artırabilirsiniz. İyice yıkadıktan sonra sap kısımlarını ayırdım ve kaynamış su içerisinde 1-2 dakika kadar pazılarımızı haşlıyoruz. Sap kısımlarını da atmıyoruz. O sap kısımlarını da tekrar bu suda haşlayıp küçük küçük doğrayıp kavurup o şekilde de yumurtayla tüketebilirsiniz. Pişmesini durdurabilmek için soğuk suyun içerisine alıyorum pazılarımı. Ve orada da 1-2 dakika beklettikten sonra bir süzgece alıyorum ve fazla suyunun süzülmesi için bekliyorum. Bu esnada da iç harcını hazırlayacağım. Peynirli bir iç harcı hazırlıyoruz. Sadece beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ama ben de çocuklar yiyebilir ihtimaliyle sucuk ve kaşar peyniri de ekleyerek bir karışım hazırlamak istedim. Bu şekilde basit bir iç harç hazırlıyoruz. Pazı yapraklarımı bu şekilde bir zemine serdikten sonra kalın sert kısımlarını bıçak yardımıyla ayırıyorum. Ve açık kısımları üst üste götürüyorum. İstediğiniz ölçüde iç harcı koyabilirsiniz. İç harcını da koyduktan sonra kenarlardan taşmaması için kenarları da hafif içe doğru katlayarak rulo yapıyoruz. Ve bütün pazılarımızı bu şekilde sarıyoruz. Daha iyi görünmesi için bir ön çekim olarak da bu şekilde göstermek istedim. Sert kısımlarını bıçak yardımıyla alıyorum. Açık kısmı üst üste getirip iç harcımdan koyuyorum. Ve kenarları da hafif içe doğru katlayacak şekilde sarıyorum. Pazı yapraklarınız biraz daha büyük olursa sarması daha kolay olacaktır. Bu şekilde bütün pazıları hazırlıyorum.
Ve bütün hepsinin üzerine ortalama küçük küçük tereyağı parçaları ekliyorum. Ve bu esnada 200 derecede fırınımı alt üst ayarda ayarlamıştım. Zaten pazılarımızı haşladığımız için çok kısa süre fırında tutmamız yeterli olacaktır. 10-15 dakika yeterlidir. Bu şekilde pazılarım pişti. Üzerine sarımsaklı yoğurtla ve pul biber serperek servis ettim. Çok lezzetli bir tarif oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanları da şimdiden afiyet olsun.